Ulumu'l-Kuran ve Usul-ü Tefsir aynı şey midir? Değildir. Ulumu'l-Kuran, Kur'an hakkında teknik, tarihsel bilgiler veren bir alandır. İçinde kıraatler, kıraat vecihleri vardır. Kur'an tarihi vardır. Bize kadar intikal ediş tarzı vardır Kur'an'ın. Ama usulü tefsir, Kur'an'ı anlama meselesiyle ilgilenir münhasıran. Usulü tefsir konusunda tavsiye ettiğiniz kitaplar nedir Arapça? O kadar fazla ki arkadaşlar. En kolay bulunabilecek kaynaklar Menahilül İrfan'dır. Usulü tefsir konusunda. Suyuti'nin, İmam Suyuti'nin eserleri var. Suphi Salih'in eserleri var. Günümüzde çağdaş pek çok eser var. Bunlardan istifade edilebilir. Ülkemizde o kadar tefsir ve hatta bazıları bu tefsiri yazarken mana aleminde Allah bana yazdırdı diye bu konu hakkında düşünceleriniz nedir? Allah Teala birine bir şey yazdırır mı? Vahiy kapısı kapanmıştır. Dolayısıyla herhangi bir insan bana Allah'tan vahiy geliyor derse bu küfürdür. Nübüvvet kırk altı cüzdür. O cüzden bir takım parçalar, bir takım cüz'i kısımlar vahyin kapanmasından sonra da devam etmiştir. Bunlardan biri salih rüyadır mesela. Sahih hadisler var biliyorsunuz. Salih rüya nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüzdür. Müminin kendisi görür veya mümin hakkında görülür. Salih bir kimse bir mümin kardeşi hakkında görür. O salih rüyadır. İlham öyledir. Ama bunlar başkasını bağlamaz. Diyelim ki ben salih rüyaya ve ilhama mazhar bir adam olsam, bu gördüğüm salih rüya ve aldığım ilham şer'i ölçülere aykırılık ifade etmemek kaydıyla sadece beni bağlar. Sadece ben onunla istersem amel ederim. Bağlayıcı değildir. Buradaki hiç kimseyi bu bağlamaz. Ama maalesef bu da böyle çığırından çıkarılmış bir şey. Bana yazdırıldı deyince biz onu vahiy gibi anlıyoruz. Diyanet'in yaptığı mealleri, arkadaşlar Diyanet'in de diğer meallerin de ben sık sık bu meallerle haşır neşir olduğum için ayet-i kerimelere düzgün, akıcı bir Türkçe ile ve genellikle doğru meal veren çalışmalardan birisidir Diyanet'in, bilhassa Diyanet Vakfı'nın neşrettiği meal. Ama tabii meal olgusunun bizatihi kendisiyle ilgili bir çekincem olduğu için alın şu meali okuyun maksadınız hasıl olsun diyemem.
Efendim ne gibi görev düşer burada bize? Arkadaşlar bu koronavirüs meselesi aslında bir fırsattır. Yani Avrupa ülkelerinin her biri kendi başlarının derdine düşmüş vaziyette. Böyle bir afallamış durumdalar. Ne yapacaklarını da çok iyi planlayamıyorlar. Bir şok durumu var. Böyle bir durumda siz Alman, İngiliz, Fransız neyse yaşadığınız ülkedeki komşunuzla irtibat kurun.
Yaşlı insanlarla irtibat kurun, onların ihtiyaçlarını karşılayın. Belediyelere gidin, biz yardım etmek istiyoruz, ne yapabiliriz, birlikte nasıl çalışabiliriz deyin. Devletin resmi makamlarına teşkilatlar olarak başvurun. Efendim, huzur evlerine gidin, yetimhanelere gidin, hapishanelere gidin, hastanelere gidin. Yapabileceğiniz yardımı, katkıyı yapın. Bu süreçte sıkıntı çeken kesimlerle irtibat kurun. Bunu da resmi kanallardan yapın. Underground bir şey yapmayın. Böyle bir şey yapmanıza zaten orada izin verilmez ama yani doğru olmaz. Resmi kanallarla, resmi mercilerle işbirliği halinde yapın. Dolayısıyla o toplumla aranızda bu tarz bir iletişim kanalı oluşturun. Hassas bir dönem. Alman komşuları Alman komşularla ilgilenmiyorken bir Müslüman Türk'ün Alman komşusuyla ilgilenmesi o Almanın zihninde, gönlünde, dünyasında silinmez bir iz bırakır. Etkilenir bundan. Dolayısıyla onlara insanlık götürün, onlara kadir şinaslık götürün, onlara güler yüz götürün, yardım götürün, katkı götürün. Bunu da karşılıksız yaptığınızı söyleyin, vurgulayın. Bizim kültürümüzde karşılıklı bir şey yapmanın bir anlamı olmaz. Biz karşılıksız yaparız deyin, karşılıksız yapın. Bu arkadaşlar sokaktan çevirip de insanlara saatlerce İslam anlatmaktan çok çok daha etkilidir. Aynı zamanda sizin de bir vazifenizdir yani, bunu da söyleyeyim. Önce oradaki Müslüman nüfus kendi aralarında muhtaçlar, sıkıntıda olanlar vesaire varsa onu gidermeli. İkinci planda da oradaki iş arkadaşlarınız, komşularınız, tanıdıklarınız, bunlarla irtibat kurun. Bunların bir sıkıntısı, sorunu var mı? Bunu sorun. Buradan bir irtibat kurmaya çalışın derim.
Akaid ilmini çocuk ile paylaşacak yaş kaçtır?
Bu yaştan ziyade çocuğun algı seviyesine bakarak tayin edilmesi gereken bir şeydir. Bazı çocuk vardır, çok zekidir, çok kabiliyetlidir. Erken yaşlarda söylediğinizi anlar, kavrar. Bazılarının kavrayışı daha yavaştır. Dolayısıyla daha ileri yaşa kadar sabretmek, beklemek gerekir. Bir yaş tayini doğru değil. Bugün Ankara Okulu'ndan bir akademisyenin şu yazısını okudum. Şia'daki imam masumiyeti ile ehl-i sünnetteki ümmetin icması aynıdır. Şia'daki imam nasıl hata yapmazsa ehl-i sünnetteki ümmet de yanlışta icma etmez. Bu ikisi de aynı bozuk fikirden besleniyor. İddiasını okudum. Bu konuda ne düşünürsünüz? Ankara Okulu'ndan değil, nereden olursa olsun bu analoji, bu kıyas, bu karşılaştırma ne Şia'daki imamet düşüncesini ne de ehl-i sünnetteki icma vakasını bildiğini gösteriyor bu satırların yazarının. Bu alanları bilmiyor bu arkadaş her kimse.
Şimdi Şia'daki masum imam düşüncesinin kaynağı nedir? Şia der ki, Şia derken İmamiye Şiası artık bugün maalesef Şia deyince onlar akla gelir oldu. Bu on iki imam Cenab-ı Hakk'ın seçerek tayin ettiği bir silsiledir. Bunlar peygamberlerden de üstündür. Efendimiz hariç diğer peygamberlerden de üstündür. Bunlar yanılmaz, hata yapmaz. Bunlar bütün dilleri, bütün sanatları, bütün kültürleri bilir. Bir şeyi bilmeye ihtiyaç duydukları zaman hemen onlara bildirilir. Ne kadar yaşayacakları, ne zaman ölecekleri buna kendileri karar verir. Asla yanılmaz, hata yapmazlar çünkü vahiyin kontrolü altındadırlar. Dolayısıyla Şia için, İmamiye Şiası için Kur'an kıraatleri var biliyorsunuz. on tane mütevatir kıraat var. Ümmetin uleması bir tarafta icma etse böyle bir kıraat üzerinde, İmamiye Şiasının imam kabul ettiklerinden bir başka nakil gelse bu konuda, tek bir yolla, bir senetle bir nakil gelse o nakli bu tevatüre tercih ederler. Çünkü orada yanılmaz, hata yapmaz, la yuhti bir imam var derler. Peki ümmetin icması nedir? Ümmetin icmasının arkadaşlar bir kere teknik tabiriyle bir senedi olmak zorundadır. Yani bir dayanağı olmak zorundadır. Nedir? Ne olabilir o? Kur'an ayeti, sünnet ve celi kıyas. Kur'an ayeti üzerinde icma nasıl olur? Bir ayetin delaleti o kadar açıktır ki, ayet o kadar sarihtir ki, o konuda başka bir görüş ileriye sürmek mümkün değildir. Dolayısıyla o konuda kendiliğinden icma oluşur. Nur suresinin ikinci ayeti. Ez-zaniyetu ve zani feclidu kulle vahidun minhuma miyete celde. Zina eden kadın ve erkeğin her birine yüzer tane vurun. Arkadaşlar bu o kadar net, o kadar açık, o kadar berrak ve sarih bir ifadedir ki bu ifadenin şöyle de anlaşılabilir şeklinde yorumlanabileceğini söyleyen bir Allah kulu çıkmamış. Sadece ehl-i sünnet içinde değil, diğer fırkalar da buna dahil. Ümmet içerisinde hiç kimse bu ayetin başka türlü anlaşılabileceğini söylememiş. Kocası ölmüş kadınlar dört ay on gün iddet bekler. Gene sarih, muhkem bir ayet. Bu ayet şöyle de anlaşılabilir diye alternatif sunan hiç kimse olmamış. Çünkü ayetin ne dediği belli. Kocası ölmüşse bir kadın, hamile değilse dört ay on gün iddet bekleyecek. Ondan sonra başka biriyle evlenebilir. Biz bu ayeti şöyle de anlayabiliriz arkadaş. Buradaki dört aydan kasıt dört haftadır da bilmem nedir de. Böyle bir alternatif arama çabası ümmetin tarihi boyunca hiç olmamış. Bugün de yok.
Şimdi ümmet bunda icma ettiğinde bu neden masum imamların yanılmazlığı gibi olsun ki? İkinci mesele sünnet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mesela hudu anni menasikakum buyurmuş. Hac fiillerini ben bana bakın, ben nasıl yapıyorsam siz de öyle yapın. Hac menasikini benden alın. Şimdi ümmet icma etmiş. Efendimiz nasıl hac ettiyse biz de öyle hac ediyoruz. Bu konuda icma olmasından daha tabii ne olabilir? Ümmet icma etmiş ki beş vakit namaz aklı başında, sağlığı yerinde, akil ve balik olmuş her Müslüman üzerine farzdır. Ümmet icma etmiş ki zenginliği, ticaretle uğraşan bir adamın ticaretten elde ettiği gelir üzerinden bir kameri yıl geçtikten sonra ve asli ihtiyaçlar çıkarıldıktan sonra seksen gram, seksen beş gram neyse o şeyin bugünün kıstaslarına aktarılmasında farklı değerlendirmeler var. Bu adamın zekat vermesi lazım. Havaici asliyesini düşecek. Kalanından eğer bu kadar altından doksan gram diyen var, seksen beş diyen var. Fazlaysa zekat verecek. Yüzde iki buçuk. Bunun yüzde üç olacağını söyleyen kimse yok. Niye yok? Çünkü onu tayin eden nas öyle tayin etmiş. Yüzde iki buçuk demiş. Efendim develerde şu kadar, sığırlarda bu kadar, koyunlarda şu kadar. O ölçüleri de o koymuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz koymuş. Burada niye ihtilaf olsun ki? Burada ümmetin icmasının yanılmaz olduğu kabul edilen masum denen imamlarla nasıl bir benzerliği olabilir? Ya da kıyas-ı celi dedim. Yani Kur'an veya sünnet nassında bir ayette bir hadiste bir ifade, bir hüküm yer alır. O hüküm niye yer almıştır? İlleti de yer alır orada. Aynı nassın içinde, ayetin, hadisin içinde. O hükmün niye teşri kılındığı, niye farz kılındığı da yazar. Dolayısıyla illeti bellidir. İlleti üzerinde tartışma yoktur. Dolayısıyla o illetin etki alanına giren başka meseleler de aynı hükme tabi tutulur. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. İşte hamr örneğini veriyoruz. Ya da başka örnekler de verilebilir. Eğer şarabın haram kılınmasının sebebi Kur'an-ı Kerim'de çok açık net belirtilmişse, illeti daha doğrusu açık net belirtilmişse biz bu illeti alırız, uyuşturuculara da tatbik ederiz. Deriz ki burada bir aklı örtme, sarhoş etme durumu var. Uyuşturucuda da bu var. İster sulusundan ister kurusundan fark etmez. Hangisinden çekerse çeksin haramdır deriz. Ya da buna benzer, yani illeti çok açık ve net olacak. Usulü fıkıhta bunun örnekleri, yolları, şeyleri belli. Bunun üzerinde icma edecek. Şimdi ümmet icma etmiş ki uyuşturucu haramdır. Uyuşturucu Hürmeti icmayla sabit. Hakkında Kur'an ayeti yok, sünnetten delil yok. Bu icma masum imamların masumiyeti gibi midir? Böyle mi diyelim şimdi? Dolayısıyla arkadaşlar azıcık bilgisi olan bir insanın bu tarz şeyler yap. Bunlar nedir? Bunlar toplumun bilmeyen cahil kesimlerinin ilgisini çekmek için kurulan altı boş, ilmi hiçbir kıymeti olmayan, hatta sahibini utandırmaktan başka bir işe yaramayacak olan yanlış, hatalı tespitler.
İtikadımızı nasıl kuvvetlendirebiliriz? Ve kuvvetlendirmek için bireysel okumalar yapab- yapılabilir mi?
Bireysel okumalarla çok çok zordur arkadaşlar. İmkansızdır demeyelim. Bir insan çok yeteneklidir, çok zekidir. Kendi kendine okuyarak kendini yetiştirebilir. Böyle şeyler mümkündür, oluyor, görüyoruz, duyuyoruz. Ama bunu genellemek doğru değil. İşin kuralı biraz da alanın teknik bir alan olması dolayısıyla bu işin hoca talebe ilişkisi içinde öğrenilmesidir. Evet, itikadi alanda basit itikat metinleriyle biz neye nasıl iman etmemiz gerektiğini öğrenebiliriz. Basit amentü metinleriyle. Ama bununla yetinmemiz mümkün değil, doğru da değil. Daha ileri, daha ileri metinlere gitmemiz lazım ki bir kelam formasyonu edinebilelim. Bu da ancak hoca talebe ilişkisi içinde olur. Bu da ancak müesseselerde olur. Biz işte biraz reklam olsun, ben böyle şeyleri çok sevmem ama Ruzem'de yıllardan beri yapmaya çalıştığımız bir şeydir bu. Yaklaşık sekiz on yıldır Ruzem diye bir platformumuz var. Burada o işleri yapıyoruz. Arkadaşlar, müesseselerle olur bu iş. Bir yerde böyle bir hocanın size, talebelere kelam metni okuttuğunu duyarsanız gidin oraya mümkün mertebe talebe olun, oradan istifade etmeye çalışın. İnternette böyle dersler vardır. Bunlardan istifade etmeye çalışın. Hiç yoktan iyidir. Ama bu her meseleyi çözer mi? Sizi dört başı mamur bir kelamcı yapar mı? Yapmaz. Bu işi mutlak surette hoca talebe ilişkisi içerisinde yapmak lazım.
Mürşide bağlı olarak aldığımız zikrin, hatmenin ve rabıtanın usule göre uygunluğu var mıdır? Rabıtanın İslamiyet'teki yeri var mıdır? Varsa neye göre? Arkadaşlar, bu sorunun içinde farz olan var, nafile olan var. Allah'a zikretmek farzdır. Yani pek çok Kur'an ayetiyle, pek çok hadisle, sünnetle sabit, kat'i bir farzdır. Müminler Allah'a zikretmelidir. E bu zikir nasıl olur?
Bu zikir böyle toplu halde bir yere toplanıp Kadiri zikri gibi ortada birisi efendim zakir başılık yapacak, öbürleri onun etrafında kol kola girecek, ayakta duracak, bir o yana bir bu yana, böyle olmak zorunda mıdır? Yahut Nakşi zikri gibi herkes oturacak, dili kalbe gönderecek, sessiz sessiz dili damağa yapıştıracak, Allah'a zikredecek. İşi şova dönüştürmemek kaydıyla bunlar Allah'ı zikir çerçevesine giren hususlardır. Bunların zikir olmadığını kimse söyleyemez. Ama zikri de bunlara özgüleyemez. Allah Teala'yı zikretmenin türlü yolları vardır. Kur'an okumak, Kur'an'ı oturup okumak, yüzünden okumak da bir zikirdir. Ezberden okumak da bir zikirdir. Tefekkür de bir zikirdir. İlim halkasını kurmak ve orada bir şeyler anlamak, anlatmak da bir zikirdir. Bunlar da bir zikirdir. Ama özgülememek şartıyla, şova dönüştürmemek şartıyla. Rabıtaya gelince arkadaşlar, rabıta ibadet değildir. Bir eğitim, terbiye metodudur. Biz bunu böyle gördük, böyle okuduk. Rabıtayı ihdas edenler de böyle anlattılar. Böyle anladık. Yapan yapar, aklına yatmayan yapmaz. Rabıtayı savunmak için canımızı dişimize takıp mücadele etmek zorunda değiliz. Ama rabıtanın şirk olduğunu söylemek zorunda da değiliz. Bunu yapanlar Allah'a şirk koşmak için yapmıyor. Bunu yapanlar tevhidi en az bizim kadar, sizin kadar biliyor. En azından bu işin başında bu işi ihdas eden insanlar, öyle diyelim. Ama bugün her meselede olduğu gibi bu da çığırından çıktı maalesef. İnsanlar rabıta üzerinden birbirlerini tekfir ediyor, teşrik ediyor. Bu, bu garip bir şeye dönüştü. Bir eğitim metodudur, terbiye metodudur. Yaparsınız, yapmazsınız. Bu kadar basit.